Beklenmedik anda sizi yakalayıp eğlenceli sorularımızı sormak için sokaklardayız. Bugünkü sorumuz söylediğiniz en büyük yalan nedir? Söylediğiniz en büyük yalan nedir?
Seviyorum deyip sevmemek.
Ben yalan söylemem.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Arkadaşımda kalacağım deyip şehir dışına tatile gitmiştim.
Bana sorduklarında ben iyiyim diyorum.
Seni seviyorum. En büyük yalanım budur.
Söylediğiniz en büyük yalan nedir?
Ya bayağıdır bir alkolü bıraktığımı söylüyorum da bırakmadım, içiyorum hala. Şey değilim yani bu konuda. Gayet de gurur duyuyorum bununla.
Alkol probleminiz var mı? Takır takır içiyorum, hiçbir sıkıntı yok.
Anneannemin evine gidiyorum deyip sevgilimin evine gitmiştim.
Söylediğim en büyük yalan, şu anki yalanım sanırım. Anneme rapor aldım dedim ama işten çıktım.
Arkadaşlarımla beraber Discord'da sevgili bulma sunucularına girip onları dolandırıyorduk. Kendimi 17-18 yaşında gibi gösteriyordum. Yani para göndermeye çalışan bile olmuştu yani.
Söylediğiniz en büyük yalan nedir?
Okulda cumaya gitmek yerine arkada sigara içmek için kullandığım yalan var hocalarımın hepsine. Hocam cumaya kılıp gelip geliyorum derken arada sigara içiyorum, okula da geç giriyorum.
Söylediğim en büyük yalan, babam bir hayır kurumuna bağış yapacaktı. Atacağı IBAN'a ben kendi IBAN'ımı yazmıştım. Benim IBAN'ıma atmıştı tüm parayı, onu harcamıştım. O da şehir dışına çıkmıştım. Öyle bir yalandı yani. Çok da büyük değil ama.
Baba benim anama söyleme bak.
Uşak'taki Sefe konserine gidecektim. Arkadaşıma hediye çıkıp Sefe konserine gelmiştim. Babam da arkadaşıma beni almaya geldiğinde beni onlar bırakıyor deyip Atapark'tan eve 8 dakikada <laughs> varmıştım. Bu.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi?
Hadi köy.
Lan köprüyü nerede geçtik biz?
Ne bileyim lan ben. Koş koş. Run Tarık run.
Söylediğiniz en büyük yalan nedir?
Babama bir gün Uşak'a gidiyorum deyip gitmemiştim. <laughs> Köyde kalmıştım.